Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Karabağ'da kritik saatler, stratejik noktalar el değiştirdi. Değerli izleyenler, Ermeni işgalcilerin tacizleri sonrası başlayan Kısas Harekatı'nda Karabağ'ın bütün stratejik noktaları Azerbaycan güçleri tarafından ele geçirildi. Sarıbaba ve Kırkkız Dağı silsilesinde zirve noktalarda kontrol sağlayan Azerbaycan ordusu, halen işgal altındaki Hocavend, Hankendi, Ağdam, Laçin Koridoru ve Sisyan, Kafan gibi bölgeleri gözetim altına aldı. Kelbecer, Laçin hattı başta olmak üzere Azerbaycan askeri mevzilerine dönük tacizlerin olağanüstü arttığını belirten Aziz Alibeyli, Azerbaycan ordusunun müdahale kararı aldığı son harekata dair şu bilgileri paylaştı. Azerbaycan devleti, Karabağ'ın tamamını kendi toprağı olarak görüyor, bu sebeple harekatı antiterör operasyonu olarak isimlendirdi. Ermeniler ciddi kayıp verdi ve Karabağ'ın bütün stratejik yükseltileri Azerbaycan ordusunun eline geçti. Laçin Koridoru, Ağdam, Hocavend, Hankendi, Kelbecer ve Hocalı yerleşkeleri ile birlikte Erivan'a kadar olan bütün hatta attıkları her adımı izliyoruz. Faruk Mammadov, Soçi'de yapılacak Erdoğan-Putin görüşmesinde Suriye konusunun önemli olduğunu ancak Karabağ'ın da mutlaka gündeme geleceğini hatırlattı. Karabağ'da Türkiye'de gözlemci unsur ve hem masayı hem de sahayı şekillendiren güç nitelemesinde bulunan Mammadov, Ermeni silahlı unsurları o bölgeden tamamen çıkmadıkça sıkıntı hallolmaz.